Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Mert. Gördüğünüz gibi arka planda Medusa Ejder bizi bekliyor Kuluçkahane'de ve onu da çıkartacağız bugün. Ve daha sonra arkadaşlar sizinle çoktan beri yapmak istediğim bir tane içerik vardı. O da kahraman modunu hep birlikte oynamak arkadaşlar. Savaşlarımızı yapacağız bugün ve bakalım geçen bölümde de Mao Ejder'imi çok güzel büyülemiştik arkadaşlar. İkinci pembe yıldıza ulaşmıştık ve bugün de Mao ejderimin gücünü test etme vakti geldi. Kahraman modunu birazdan yapacağız. Savaşlarımızı yapacağız. Ama önce şu haftanın ejderi efsanevi Medusa ejderi çıkartmak istiyoruz arkadaşlar. Umarım siz almışsınızdır. Bana yorumlarda yazın lütfen. Siz çıkardınız mı? İnşallah çıkarmışsınızdır arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçiyoruz. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Let's go diyelim ve oyunumuza geçelim bakalım arkadaşlar. İşte burada çok güzel bir yumurta var arkadaşlar. Yılanlar tıs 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 görüyorsunuz arkadaşlar. Yumurtanın kafası yılan dolu arkadaşlar. Normalde haftanın ejderi arkadaşlar efsanevi olmuyor. Bunu birkaç kez söylemiştim zaten ama öyle bir güzellik yapmış ki Dragon Mania haftanın ejderi efsanevi geldi. Umarım herkes almıştır. Şimdi hep birlikte ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik. Medusa efsanevi ejder karşınızda. Bebek yılanlar var kafasında arkadaşlar. Çok güzel. Haydi bakalım, şimdi onu da hemen yerleştireceğim. Bir tane daha efsanevi ejderimiz oldu. Efsanevi yerleşimlerim var burada arkadaşlar. Oyda burada arkadaşlar Karlar Kraliçesi ejderin yanına çat diye yapıştırdım. Medusa ejderi de çok güzel yakışacaktır. Haydi bakalım, şimdi hemen gidip beslemek istiyorum arkadaşlar. Git besle. Büyük hali çok merak ediyorum ya. Bebek hali çok komik ya. Küçük yılanlar var. Bunlar yılan bile değil şu an. Solucan gözüküyor. <laughs> Ama şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bunlar insanı taşa dönüştürüyor. Bakmamamız lazım. Taşa dönüştürmesin bizi. <laughs> Arkadaşlar şimdi dördüncü seviye getireceğim. Bakalım dördüncü seviyede büyük halini göreceğiz. İşte gelsin gelsin gelsin. Medusa ejder arkadaşlar. Yılanlar var kafasında ve arkadaşlar bakmamak gerekiyor çok fazla. <laughs> Taşla çevirmesin bizi. Şöyle bir tane attım. Şu tarafa dönsün arkadaşlar. Çok güzel bir ejder yakaladık yine. Efsanevi Medusa ejderi aldık arkadaşlar. on numara beş yıldız oldu. İşte bu be, ikisi çok güzel yakıştı gerçekten adamıza ve mükemmel duruyorlar arkadaşlar. Helal bize diyoruz ve umarım siz de yakalanmışsınızdır diyorum ve hiç vakit kaybetmiyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki videonun başında da size bahsettiğim gibi arkadaşlar hemen savaşlarımıza gidiyoruz ve burada arkadaşlar kahraman modunu tamamlayacağız. İşte burada bir tane Medusa daha vardı. Ben onu halt ettim arkadaşlar.
Ve burada iki yüz yirmi dokuzuncu seviyedeyim ve buradan ilerlemeye çalışacağım. Bulutlar var daha karşımda arkadaşlar ve bulutları da buradan aşmaya çalışacağız bakalım. Şurada da çok güzel bir tane bambu ejder var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi panda var arkasında. Onu da çok seviyorum. O da var bizde. O da arkadaşlar bir sonraki turda benim karşıma çıkacak arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hep birlikte arkadaşlar savaşlarımızı gerçekleştirelim. Kahraman modunu tamamlamak istiyorum. Let's go diyelim. iki yüz yirmi dokuzdan devam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş yedi diye ejderler var. üç tane. Şimdi hemen saldırı yapacağım. Yani tek başıma buradan <laughs> sağa çıkamam gibi gözüküyor arkadaşlar. Bilmiyorum ama ben tabii ki de garanti alacağım. Taç yaprağı ve burada İmparatoriçeyi de alacağız arkadaşlar. Önce İmparatoriçeyi ortaya almak istiyorum. Daha sonra taç yaprağı arkadaşlar. Savaşa girelim bakalım neler yapacağız. Bir de Mav ejderimi tabii ki arkadaşlar burada test etmek istiyoruz. Bakalım ağaç ejder var burada gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bakalım ağaç ejder burada, yaz ejder var arkadaşlar. Mıknatıs ejder. Bakalım şimdi bunları tek atabilecek miyiz? Çat diye vurdum. Oydo. Hiç bunlara gerek yokmuş. Biz kendi başımıza burada tabii ki yapabilirmişiz. Sadece Mao ejderimle. Belki sadece Mao alırım arkadaşlar. Ve bakalım Mao ejderiyle burada bir challenge yapabiliriz. Biraz korkmuştum ilk başta ama biz bunları çatır çutur yeriz ya. Gördüğünüz gibi çok güzel para ve meyve de geliyor arkadaşlar burada. Yapın siz de, gördüğünüz gibi iki buçuk milyon geldi. Alttan da bir nokta yirmi altı geldi arkadaşlar. Yani üç milyon, yani dört milyona yakın bir para geldi arkadaşlar. Şimdi tabii ki hemen devam edeceğim. Çat diye iki yüz otuzdayız arkadaşlar. Ben şimdi bunları çıkartacağım arkadaşlar. Hemen Mao ejderim de tek başına devam etsin. Hemen savaşa gireceğiz. Bakalım Mao ejderim ne kadar güçlü. Onu da test etmiş olacağız arkadaşlar hep birlikte. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Bakalım patenci ejder var burada. Patenciye çat diye vurdum. İşte öldü. Bakalım şimdi bu hangi ejdermiş arkadaşlar? Iska geçti. Aksolotlu ejder arkadaşlar ve yanında da Tayfun ejder var. Bunların ikisine de böyle tek atarız diyorum. İşte ve savaşları da gerçekleştiriyoruz. Çok güzel. Hemen de buradan ödülleri aldık. Hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Bakalım nereye kadar geleceğiz. Ben de çok merak ediyorum. yetmiş yedinci seviye ejderlere karşı oynuyoruz. Kartal ejder var burada. Gulu gulu ejder. <laughs> Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Biz de almıştık bu gulu gulu ejderi. Çok güzel bir ejderdi gerçekten. Hep de gülmüştük. Bakalım arkadaşlar. Şimdi hemen burada kartal ejderi vurduk. Haydi bakalım. Let's go. Bayağı güçlenmişik gerçekten arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım şimdi devam edeceğiz. İşte iki tane dalga geliyor arkadaşlar. İki dalgadan da sağ çıkabilir miyiz bilmiyorum. Hemen test edeceğiz arkadaşlar. Saldır diyorum. Altı ejderi karşı tek Mao ejderim, bakalım başarabilecek mi arkadaşlar? Haydi bakalım, let's go diyelim. Oyda kimler varmış? Kızıl Pençe var. Bajio Gui ejder arkadaşlar. <laughs> Bir de Terakota ejder arkadaşlar. Bakalım şimdi Mao ejderim tek atarsa çok güzel oldu. İkisini aldık. Şimdi vurdu. Bir şey olmadı. Hemen devam ediyoruz. Vurduk arkadaşlar. Mükemmel ve ikinci tur geldi gördüğünüz gibi. Burada hemen Çanglik ejder gözümüze çarpıyor ve burada göz alıcı ejder ve menekşe ejder arkadaşlar. Şimdi hepsine böyle bir tek atalım.
Vurduk işte bu be. İki dalgayı da tek ejderle halt ettik. Mavi ejderim gerçekten bayağı güçlenmiş arkadaşlar. Müthiş. iki yüz otuz üçteyiz arkadaşlar. Hemen saldırı yapıyorum. Bakalım şimdi neler olacak. Çok heyecanlı. Kim var burada? Paylanço balığı, Dracula, Rastafarian ejderimiz var. Dracula'yla başlayalım. Vurduk ve üçüne de tek attık yine. Helal diyorum arkadaşlar. Mükemmel. Tek atınca çok güzel oluyor. Şimdi hemen hızlıca devam edelim arkadaşlar. Hemen şimdi bu ejderlere bakalım. Kar ejder, çamur ejder ve burada hayalet ejder arkadaşlar. Oyda. Bunların damgaları yok arkadaşlar. Hemen tek atıp da geçebiliyoruz. Çok güzel. Devam bakalım arkadaşlar. Hızlıca geçelim şimdi. Hızlıca bakalım şimdi. Burada ne varmış? Cephane ejder, ağaçlık ejder ve ksilofon ejder arkadaşlar. Çok güzel ejderler gerçekten bunlar da. Ta vurduk işte. Burada ksilofon ejder arkadaşlar. Bir enstrüman. Bakalım şimdi onu da çat diye vurduk mu? Devam edelim arkadaşlar. Gerçekten güçlenmiş arkadaşlar. O yüzden de beklettim. Biraz güçlenmeyi istedik tabii ki. Burada hemen tek boynuzlu ejder, yonca ejder ve ilancı ejder var arkadaşlar. Şimdi vurduk ve güzelce ilerliyoruz arkadaşlar. Kahraman modunda da beraber yapmak istedim sizinle birlikte ve arkadaşlar o yüzden de beklettim dediğim gibi ve şimdi hep birlikte devam ediyoruz. Ve burada işte arkadaşlar gördüğünüz gibi patron ejder karşımızda, bambu ve pandası. <laughs> Savaş dedik. Bakalım çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar ya? Gerçekten mükemmel. Hemen buradan bir S S de almak istiyorum. Pandaya bakın ya. Şimdi hemen tek atıyoruz tabii ki mavi ejder'e karşı hiçbir şansları yok arkadaşlar. Hemen siz de en iyi ejderinizi güçlendirin diyorum arkadaşlar. Abiniz gibi ve çok güçlü ejderlere sahip olun dedim ve işte bulutlar da açıldı gördüğünüz gibi mükemmel devam ediyor arkadaşlar. Burada bulutlar da tamamlandığında baya baya ilerleyebiliriz. Bunu da tamamladık mı bir sonraki tura geçebiliriz arkadaşlar. Kabus modu var burada. Onu da kilidi açmak için karma modunu tamamla diyor. İşte arkadaşlar Dragon Mania'da savaşlar bitmiyor. iki yüz otuz sekizinci seviyede. Bakalım neler olacak. Şimdi devam edelim. Bakalım arkadaşlar bunlara da tek atabilecek miyiz? Kim var? Parçacık ejder, çelik ejder ve katil ejder. Hemen vuruyoruz arkadaşlar. Çat diye. Oyda. Güçlenmeye başladılar. Iska geçti. Bakalım arkadaşlar. Şimdi ejderler de güçleniyor. Oyda. Bakalım arkadaşlar. Gerçekten heyecanlanmaya başladı olaylar. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Neler olacak? yetmiş dokuzuncu seviyede ejderler vurduk mu? Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ne var burada? Cyborg ejder, Eflatuni ejder ve zehir ejder. Bakalım şimdi vurduk arkadaşlar. Aga be, tek atamıyorum artık gördüğünüz gibi. Gördünüz mü arkadaşlar? Artık gitgide zorlanıyor.
O yüzden de ejderlerinizi çok iyi beslemeniz gerekiyor ve damganızı da güzel kullanın arkadaşlar. Damgalar da yapıştırın ejderlerinize ve güzelce ilerleyin diyorum. Ben şimdi biraz daha devam edeceğim arkadaşlar. Burada Majeste ejder ve kutu ejder ve kutup ejder arkadaşlar. Çok güzel ejderler. Kutu ejderini çok seviyorum. İşte kutu ejdere vurduk ama diğerlerini öldüremedik. Şimdi onlar da bana bayağı bir saldırı yaptı arkadaşlar. Majeste'ye şöyle bir tek atalım. İşte kutup ejder de tek kaldı burada. Şimdi son intikamını kullandı ve ben de burada Mao ejderle ondan güzel bir intikam aldım. İşte bu be, çok güzel de paralar geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir nokta sıfır bir milyon olduk. Yani B yazıyor artık sonunda arkadaşlar. Buradan da çok güzel paralar kasabiliyorsunuz. Ben de buradan şimdi sekseninci seviye ejderlere geçiyorum arkadaşlar. Kim var burada? Civa var arkadaşlar. Buhar Punk ejder, robot ejder. Bakalım şimdi hemen vuruyoruz arkadaşlar. Güzel, canlığını bayağı aldım. Şimdi devam ediyoruz tabii ki. İşte mezar taşı kullandı. Çat diye vurdum hızlıca ve geçtik arkadaşlar. Güzel bir şekilde ödülleri kapıyoruz, yıldızları kapıyoruz, seviyelerimiz artıyor. Savaşları yapın diyorum. Ben size her zaman söylüyorum. İlerlemek için savaşlarınızı gerçekleştirin. Ama bunu gerçekleştirmek için de ejderinizi besleyeceğiniz, büyüleyeceğiniz ve damga basacağınız arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Hemen bronz ejder, yeti ejder ve mek ejder karşımızda. Şimdi hemen bunlara da çat diye vurduk mu? Haydi bakalım. İnşallah geçeriz diyorum. Bakalım bir şey yapamazlar şu an bana. Ben bayağı bir güçlüyüm arkadaşlar. Mao ejderim gerçekten tek geçiyor. Onları gördüğünüz gibi çok iyi be. Şimdi bir tane daha burada dalga geliyor. Yine iki dalga. Bakalım bunu geçebilecek miyiz arkadaşlar? yetmiş dokuzuncu seviye ejderler ve sekseninci seviye ejderler karşımızda olacak arkadaşlar. Saldır diyelim. Bakalım ben kendime güveniyorum. Mao ejderime güveniyorum arkadaşlar. Hoi Yi ejder var. Pangu ejder ve Chang'e ejder arkadaşlar. Haydi üçüne de tek at böyle. Aga be, gördüğünüz gibi biraz zorlanıyoruz şu an. Haydi devam edelim. Şimdi başlıyoruz. Bakalım şimdi vurduk. Bakalım ikisini de güzel vurduk. Şimdi ikinci dalga geldi arkadaşlar. Bakıyoruz hemen burada. Nesha ejder, Taizen Ren ejder. Nasıl isimler bunlar? Erlang Shen ejder. Erlang Shen ejderi hatırlıyoruz. Ama diğerlerini bilmiyorum. Daha çıkmadı bana onlar. Bakalım şimdi teker teker hepsini yok etmeye çalışacağız. Iska geçti. Çok güzel. Şimdi hemen buradan vuruyorum. Çat diye. Bakın tek bir tane kaldı arkadaşlar. Yine ıska geçti. Böyle gölge, kendisinin gölgesinden bir tane vurdum ve mükemmel ilerliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baya baya yolumuz var arkadaşlar. Burada da Chronopango mu gelecek? Gel bak bu Chronopango ejderde. Evet arkadaşlar. Ve buradan da devam edeceğiz. Ve ileriki zamanlarda da buradaki arkadaşlar bulutları açıp ve buradaki zirveye ulaşmaya çalışacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bugün de baya bir savaş gerçekleştirdik. Hemen şöyle bir S S almak istiyorum haritamızı ve arkadaşlar baya bir şeyler yapmış olduk. Savaşları da beraber yaptık. Eğer beğendiyseniz savaşları, savaşların devamı gelsin diyorsunuz arkadaşlar, lütfen bir tane beğeni, bir tane de abone atarsanız çok güzel olur. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.